E bir karaköyce asla küfretmez hocam! Evet, temizlikse asla küfretmez. Bir kimse kimseye küfretmediyse sen bunu niye görüyorsun? Yok, kusurum, söylemedim. E, biz, e, Zabari'nin kocamla beraber biraz daha kısıklaştık. Bu pek adaletli bir tartışma olmamış arkadaşlar. Nerede? Adalet bizim en yok, andan bile geçmez. Adın ne senin? Kalkmış. Ne? Kalkılmış, öğren. Böylece kendini korusun. Uh... Bana temizlik malzemelerinin yerini göster. Önce soyunma odalarını temizlesin, daha sonra da salonu temizlesin. Hadi! gel bakalım. Hop! Gel, gel, balsam, gel, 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 doldu çalan testleli yaptım. para senin en özelin şu itmişi düdüde batalım mı sen ne yok, yani. ya, ben geldi. Nerede kaldın lan? Bakın ...beni kayfeye vurdum değil mi? Gurban alıyorum bak olmuş. vallahi oralamadım ondan bile geçmedim sağ Kur'an kursunun buradan dolandık yani. Ne yapacağız şimdi? Yarım saat on beş dakika geciktim. E ne olacak bunda hayatım, alt tarafı dört beş dakika geciksin ya, bakalım? Biz ne dedik? Yarım saat on beş dakika gecikmişler! E, ama mazeretim vardı, bak oğlum! Benim de mazeretim var, asabiyim ben! Bak, çiçek aldım, ondan geciktim bak Lan sen benim çiçek sevmediğimi bilmiyor musun lan? Hoppün! Yaaay! Anam adamım! Ya! Yaaay! Oooooooo! Hıh! Şimdi bu hediye de gitmiş! Yürü! hocamı tanıştırmak Kendisi Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük kalet hocalarından biridir. Yok canım o kadar da değil. Amani. Ana. Ee, sizin büyük bir kalet hocası olduğunuzu tüm otoriteler kabul ediyor. Ya canım. Eskiden de bizden gençler. Hocam, resmen bıraktığınız kaliteye doğru Faal olarak bıraktım. Doğru. Ben evde çalışmalara devam ediyorum. Ya bizim tarz da bana biraz yardımcı oluyor bu konuda. Tamam. Çok güzel. <laughs> devam!